Hepinize selam arkadaşlar, ben Buğlem. Bugün sizlerle birlikte karakter, yani karakter diyorum kusura bakmayın, kapak fotoğrafı nasıl yapılır arkadaşlar. Bugün ona bakacağız. Öncelikle konuyla alakalı bir şey olması gerekiyor. O yüzden Toca Boca'ya giriyoruz. Mesela diyelim ki Toca Boca'da arkadaşlar. Toca Boca'dayız ve konumuz hiçbir şey yani. <laughs> Kapak fotoğrafı nasıl yapılır ona bakacağız. Aslında durun. Şimdi ben direkt bunun ana yüzünü alacağım arkadaşlar. Şöyle direkt alalım. Şuradan kırpıyoruz. Evet. Şöyle kırpalım. Böyle güzel gibi. Tamam. Bitti buradaki işim. Şimdi Background Eraser'a gireceğiz. Ve şuraya basacağız. Ve istediğiniz bir fotoğrafı seçip şöyle arkadaşlar. Bunu direkt autocolor var, magic var ve arkadaşlar şeyler var. Adı neydi bir saniye unuttum. Diğer şeyler var arkadaşlar. Bu autocolor yani aynı renkleri siliyorsunuz bununla yani. Diğerlerine zaten bulaşmayın. Eğer renkli bir yerde çektiyseniz fotoğrafınızı manuelde şey yapabilirsiniz, silebilirsiniz. PicsArt'a giriyoruz. Şimdi şu artı tuşuna basıyorum. Artı tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, Esila da geldi. Şimdi şu artı tuşuna bas. Bakın arkadaşlar şurada şey çıkmış ne yazık ki. <laughs> Yapacağımız bir şey yok.
Hapşırdım.
Arkadaşlar bu arada ben çok yaşa.
Şapşırmamıştım.
<laughs> Arkadaşlar Esila benden yaşça küçük. Sakın şuradaki şeyler sizin gözünüzü korkutmasınlar. Yani bunların hiçbirisi işimize yaramıyor. Buradan tam tamına şuradaki efektlere basıyoruz. Bakın burası önemli. Buradan arkadaşlar sizi buraya görecek, siz blur'a basıyorsunuz ve yani bulanıklık seviyesini ayarlıyorsunuz. Ki en iyisi bu. Şimdi arka planını sildiğimiz şey için foto ekleye basıyoruz. Tamam, şimdi bunu şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar şu sarı noktayı yüzük diye ben ekledim. Şöyle bunu. Şimdi şunu şöyle koyduk arkadaş. Sonra arkadaşlar en sevdiğim kısım çıkartma kısmı arkadaş. Toca Boca yazıyorsunuz ve mesela şunu ekleyelim. Bu acayip iyi Toca Life. Şöyle arkadaşlar şunu şimdi küçük detaylar önemli. Şimdi burayı istediğiniz gibi süsleyin. Ben şimdi burada metine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da kapak fotoğrafı hem nasıl yapılır?
Evet. Şimdi ben size aşamalı aşamalı gösteriyorum. A stillere basıyorsunuz. Buradan ben genellikle şu çok güzel, yani onu kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o yazı stili olmadı ama ben sanki onu kullanıyorum. Neyse. Arkadaşlar ben yaptım. Siz de normal yazabilirsiniz. Arkadaşlar en önemlisini unutuyordum. Bunu yaptıktan sonra şu kısma basın arkadaşlar. Buradan kilitleyin yani. Yani oynamıyor bak. Tamam, şimdi şu Y'yi yanlış yapmamışım. Şöyle şunu eklemek istiyorum. Şöyle ekleyeyim. Hatta şöyle. Tamam. Şunu da ekledik mi tamamdır. Buraya basıp JPG olarak kaydede basıyorsun. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Piu.